Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle bir etkinlik daha yapacağız. Ve sanırım masada değişik malzemeler ve sayılar var. Aa, çocuklar ama bu sayıların sanki sırası karışık. Şimdi gelin birlikte bunları önce bir sıraya dizelim. Hmm, sanki burada bir tane bir olmalı, değil mi? Buraya kaç gelmiş? dört. dört yerine biri alıyorum. bir. Birden sonra iki geliyordu çocuklar, değil mi? Sanırım iki de bu. ikimi aldım, koydum. ikiden sonra beş mi geliyordu? Hayır. üç geliyordu. üçüm de buradaymış. üçümü de koyuyorum. beş de buraya. Aa, sayalım mı birlikte gelin? bir, iki, üç, dört ve beş. Evet çocuklar, sayılarımız bizim bunlar. birden beşe kadar. Şimdi burada farklı farklı malzemeler görüyorsunuz çocuklar. Acaba bunlarla ne yapacağız? Mesela bir tane bir araba var. Bu araba bir tane olduğu için birin altına. Çocuklar burada kaç tane makas var? iki, değil mi? bir, iki. O yüzden bunu da ikinin altına yerleştiriyorum. Şimdiki sayımız sanırım üç. Burada üç tane olan hangi malzeme var acaba? Gelin bir bakalım. Hmm, bir, iki, üç. Aa, burada üç tane deniz kabuğu var. Gelin bakalım bunu da üçün altına yerleştirelim. iki ve üç. dördün altına da ben oynar gözlerden yerleştireceğim. Gelin bakalım birlikte yerleştirelim. Kaç tane yerleştirmem gerekiyordu çocuklar? Tam dört tane. Hadi bakalım seçelim buradan. Bir göz. Hmm, iki göz. Üç göz. Ve dördüncü gözüm de burada. Şimdi geldi yeşil renkli sayımız, yani beş. Buraya da ben beş tane pompon koyacağım. Hadi gelin birlikte sayalım koyarken. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane pomponumu da koydum. Şimdi gelin birlikte bakalım hangi sayı hangi nesneyle eşleşmiş. Şimdi bir tane birimiz var ve altında bir tane araba var. iki, iki tane makas.
Üç. Üç tane deniz kabuğu. Bir, iki ve üç. Ve dört. Dört tane de oynar göz. Hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört. Ve yeşil renkli beşim var. Buna da ben beş tane pompon koydum. Hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört ve beş. Evet çocuklar, bu etkinliğimiz de böyleydi. Ben evimizde olan değişik nesnelerden seçtim. Siz de evinizde farklı nesnelerden böyle sıraya koyabilirsiniz. Nesneyle sayınızı eşleştirebilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.